Kurusu adeta altın değerinde olan bamyanın tazesi de pazar tezgahlarında yirmi beş otuz liradan satışa sunulmaya başlandı. birinci Murat Mahallesi'nde kurulan çarşamba pazarında yeni mahsul bamya fiyatıyla dikkat çekti.
Evet, şöyle.
yirmi beş lira. E tabii yemek yapacağım. Konserve yapamam. yirmi beş lira verip de konserve yapacağıma et alırım daha.
Pazar esnaflarından Serdar Çağlar bamyanın fiyatının pahalı olmasının işçilik ve maliyetinin yüksek olmasından kaynaklandığını söyledi.
Bamya otuz lira. Maliyeti şey, işçilik çok, zor toplanan bir şey, tek tek toplanan. O yüzden böyle bir pahalı. Talep var, nasıl bir talep var? Yarım kilo, dört yüz gram. Ama ileriki günlerde yirmi lira, yirmi beş liraya düşme imkanı olabilir. Gramla alıyorlar, dört yüz gram, on liralık. Yani pek nadir böyle bir kilo, iki kilo alan.
Pazarcı Ayhan Tavukçu da bamyayı genellikle yarım kilo halinde sattıklarını ifade etti.
Biz alıp satıyoruz da bu bamyayı toplamak zor bir şey. Bir kiloyu bir araya getirmek, şunun çok küçük olduğunu düşünürseniz şöyle görün. Bir kiloyu bir araya getirene kadar bu sıcağın altında çok ucuz bile satılıyor şu an. İhtiyacı kadar olanlar. Ee, yarım kilo, en çok bir kilo satılıyor.
Olsun. Sağ ol.